He efendim Hasibe teyze.
Reyhan kızım, hazır mı her şey?
He.
Bir şey lazım mı yavrum?
Kafa gitti herhalde bunun yine. Yo ben ne hazır mı Hasibe teyze, anlamadım. Ne deyip duruyorsun?
Yavrum bugün gün sırası sende ya çocuğum.
Ne? Gün sırası bende mi? Kız sen bunu hindi mi deyip durun anam benim başlarıma gelene. Kız bu hindi mi denir?
Yavrum geçen hafta ben de toplandık ya.
Ah gidim ah. Bir saat sonra geleceksiniz yani öyle mi?
He, 3'te toplanıyoruz çocuğum.
Anam başıma gelene. Kız Hasibe teyze ben o kadar hazırlığı tek başıma edemem, ben unutmuşum. Sen beni bak birer çanak yemek et gel, tamam mı? Ben ötekinleri de arayayım da herkes birer çanak yemek getirsin. Kız yoksa bizim orada aç kalırız. Ben hiçbir şey hazırlamadım.
Ah çocuğum ah, tamam kapat kapat.
Kapat kapat. Kapat Hasibe teyze. Ben en iyisi Kader'i de arayayım. Aç hadi aç.
Bunları da pazardan aldım geldim bunların hepsini. Heh, telefon çalıyor. Reyhan. Efendim Reyhan.
Kız Kader abla bir saat sonra bana gelecekmişsiniz ya. Gün sırası ben demiş ya.
He, bir saat sonra sendeyiz yavrum. Bugün bu sırası sende.
Kız Kader abla ben unutmuşum. Hiçbir hazırlık etmedim. Hiçbir yemek bir şey yapmadım. Beni bak gelirken bana bir çanak yemek ediver gel kız.
Hemen Reyhan Bey, hemen Reyhan. Tamam yavrum merak etme sen onu hemen Kader ablanı halleder onu. Kader ablanı halleder. Hiç sen merak etme sen hadi şimdi kapat telefonu, ben şimdi halledeceğim ben sana. Geleceğim ben zaten, tamam mı?
Neyse. Ben kim gelecek başka? Ha Meryem. Meryem'i de arayayım. O da gelsin. O da bir çanak yemek yesin gelsin. Hadi kız. Boğaz uzaktan geliyor. İnşallah evden çıkmamıştır ha. Çantamı da taktım. Şimdi hazırım. Ah, telefonum çalıyor. O Reyhan. Alo efendim Reyhancığım. Kız Meryem evden çıktın mı? Yok kız anca çıkacağım. Karşıda oturuyorum ya anca gelirim biliyorsun. <laughs> Hiç gelme gelme. Aa neden? Ben hiçbir hazırlık edemedim de hiç yemek falan edemedim. Bir çanak yemek et gel ben olur mu? Bir tabak yemek mi yapayım geleyim? Ay unuttun değil mi Reyhan? Tamam tamam yapıp geliyorum hemen. Ay aksi ne hazırlayacağım şimdi ben? Heh, yapabildiğim kadar ben de her şeyi yapayım da şimdi. Bir saatte ne yapabilirim? Hızlıca yine yemek yapabilirim. Herkes zaten birer çanak yemek getirecek. Bir dolaba bakayım. Burada sebzeler var. Bu sebzelerle türlü mü etsem acaba? Olmaz. Daha basit bir şey yapmam lazım. Sulu yemek illaki birisi getirir. Heh, buldum. Bulgur pilavı. Sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Bulgur. Tava. Şimdi soğanı doğrayalım. Soğan doğrayalım. Biberleri doğrayalım. Kavuralım.
Hı. Patlıcanı da doğrayalım. Güzelce kavrulsun.
Bakın bakın da dolaba ne var dolapta başka? Oh, boşmuş. Bunları yerleştirmedik tabii. Aa! Köftelik bulgur, köftelik bulgur, köftelik bulgurla ve bu sebzelerle ne pişirebilirim? Pişirmeye gerek yok. Basitçe bir şey olmalı. Buldum. Bir günün en önemli yemeği kısırdır. Kısır, kısır, kısır yapmacım. Şimdi kısır yapacağım. İlk önce köftelik bulguru ıslatmak için önce birazcık su kaynatmam lazım. Kayna çabuk. Hah, su kaynadı. Köftelik bulguru dök. Dök, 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 dök. Hı. Üzerine de kaynar su. Hı. Bu beklediği yerde demlenecek. Sebzemi doğrasam, salçamı kavursam. Salça kavurayım, salça, salça bir önce kavrulsun o. Bir önce kavrulsun. Hı. Kısırın tadını veren salça. Salçayı bol bol kavuracağım.
Domatesini de ekledik. Sebzeler kavruldu. Şimdi içine bulgur dökelim. Sıcak suyunu da dökelim. Hı. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Hadi bakalım bulgur pilavı. Suyunu çekti mi? Tamamdır bu iş.
Hı. Bulgur sıcak suyu emdi çekti. Şimdi onu da güzelce salçayla da karıştırdım. Şimdi sebzeleri doğrayıp ekleyelim. Marul, domates, biber. Kısırın tadını veren soğan, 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 soğan da. Hepsini koy. Hepsini. Hepsini koy. Güzelce karıştır. Hı. Domatesi fazla olmuş, çıkarayım. Hı. Heh. Tadına bakın. Limonu yok bunun, limonu. Neyse bir an önce gideyim ben. Son 15 dakika. Yolda marketten gider alırım. Alırken de üstüne sıkar giderim ben. Gidiyorum ben.
Oh, bulgur pilavım pek güzel oldu. Suyunu da bir güzel çekmiş. Demlenmiş. Hemen tabağa boşaltayım. Soğusun, bir de masaya hazırlayayım. Gelirler birazdan.
Mis gibi çiçekli örtümü de çıkardım. Kenara şey koyalım. 3. Ah, kapı geldiler. Merhaba Reyhancığım. Gel gel Meryem, hoş geldin kız. Çorba yaptım geldim, kusura bakmazsın artık. Yok kız, kusura bakamam, hiç ne kusuru. E sen karşıdan geliyorum dedin, ilk sen geldin, nasıl oldu bu? Kız karşıda derken senin karşında oturuyorum ya ben apartmanda. İlahi Reyhan. He. Kapı benim kapıya bakayım. Hasibe teyze hoş geldin kız.
Yemeğimi kaptım geldim çocuğum.
O iyi yapmışsın, geç buyur geç. Hah, öteki de geldi zar.
Marketten limon aldım da üstüne sıkayım.
Hah, hoş geldin Kadir abla kız.
Heh, hoş bulduk, hoş bulduk Reyhan. Hadi çok acıktım kız, yolda gelirken çok acıktım, yürü hadi.
Gel gel. Ne yaptın sen?
Ya boş ver.
Boş ver olur mu? Kısır yapmış. Bakın Kadir abla kısır yapmış. Hadi buyurun, afiyet olsun bakalım.
Ha, kısır mı yapmış?
Aa, kısır mı yaptı Kadir abla? Bakın ben de yüksük çorbası yaptım. Seversiniz diye düşünüyorum.
Kız Meryem yüksük çorbası dediği bulgur köftesinden yapılmıyor mu? Böyle böyle parmak basıyorlar, o yüzden ona yüksük çorbası diyorlar. Bulgur değil mi o?
Hı.
E ben de zaten kısır yaptım. Benim de kısırın içinde bulgur var. Reyhan sen ne yaptın?
Ne yapacağım Kadir abla? Bulgur pilavı yaptım. Sebzeli bulgur pilavı yaptım gı.
Ana! Hasibe teyze!
Ah, yavrum, benim öyle hemen yemek yapacak enerjim mi var çocuğum? Benim bir hafta önceden etsiz içli köftem vardı. Onu getirdim size.
Kız Hasibe teyze. Hem etsiz hem içli köfte hem de bir haftalık ha.
Hem de bulgurdan, bulgurdan.
Ana taş olmuş bu, taş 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 olmuş, taş olmuş. Nasıl yiyeceğiz biz bunları acaba?
Ne kadar güzel. Bulgurdan kısır, bulgurdan çorba, bulgur pilavı, bulgurdan içli köfte. Gerçekten muhteşem. Aramızdaki uyum yani paha biçilemez sevgili gün arkadaşlarım. O zaman yiyelim bulguru, oturalım. Hadi buyurun, afiyet olsun.
Kız Reyhan hatırlıyor musun?
Ne vereyim şimdi?
Geçenlerde de başımıza böyle bir şey gelmişti. O zaman da hepimiz birden pırınç yapmıştık, pırınç yapmıştık, hatırlıyor musun?
Hey Kadir abla kız.
Hı.
He.
Çorbadan koy kız.
Al çorba için Yusuf çorbası.
Hı.
Şimdi için.
Bulgurlarını ayıklasaydım bari, çok bulgur.
Çünkü sen de. Hı. İyi.
Al yanına.
Hı.
İstiyor musun? Ben az önce denedim, benim dişim kesmedi ya.
İstemiyor.
Benim dişim kesmedi bunu.
Taş gibi olmuş ama yapacak bir şey yok galiba.
Sağ olasın Hasibe teyze. Ellerine sağlık.
Elinize sağlık.
Senin de sağlık Meryem.
Elinize sağlık.
Dedikodu. Anlatın dedikodu, dedikodu, dedikodu anlat.
Ben de bir şey yok vallahi. Ben size deyiverim gari. Ben bugün gün olacağını bile unutmuşum.
Meryem.
Sen de mi aldın Meryem, anlat kız.